Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi topraklı priz değiş, nasıl değiştirilir o konuyla ilgili bir çalışma yapacağız. E, bu prizimiz maalesef e, ortasından kırılmış. Her şeyden önce prizi değiştirmek için mutlaka evin ana şartelini kapatmamız gerekir. Priz seçimine gelecek olursa arkadaşlar e, Vico, Legrand, Siemens bu ürünleri tercih edebilirsiniz. E, gerçekten de kaliteli ürünler. E, hem arkasının e, plastik yapısı, ısı, ısıya dayanıklı olması hem de işçiliğin ve plastiğin kalitesi e, bu ürünleri öne çıkarıyor dostlar. Evet, normal şartlarda biz bu kırık olmasaydı bunu ortasından e, şöylece kapağıyla birlikte yerinden çıkarırdık ama kırık. Sigortamızı mutlaka indirip elektriği kesiyoruz. Önemli bir mevzu. iki yüz yirmi adamı hoplatır. Baştan söyleyeyim. Hem de öyle böyle hoplatmaz. E, bakın üç tane e, kablo bağlantısı var. Faz, nötr, nötr, faz, e, topraktır arkadaşlar. E, bunun mantığı her zaman ortadaki toprağı karıştırmayın. Faz, nötr yer değiştirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yeni prizimi hemen şöyle getiriyorum. Toprak dediğimiz olay her zaman buna bağlanır. Şu, e, şu bacağa bağlanır. Şunlar faz ya da e, nötrdür arkadaşlar. Hemen ilk başta karıştırmayayım diye, karıştırmayın diye ya da nötrümü, toprağımı, özür diliyorum, arka taraftan Hakan hocam düzeltti. Toprağımı klemensini gevşettim ve güzelce sıktım. Klemens'in burada sıkması çok önemli. Eğer klemens e, sıkma, düzgün bir sıkma yapmaz ise e, burada ciddi problemler meydana gelir. E, ark oluşur. O yüzden klemens'in adam gibi e, sıkıyor olması çok önemli dostlar. Vidasını sıktık. Ondan sonra şöyle bir kabloyu yukarıya doğru asılın. Gelmiyorsa işlem tamamdır dostlar. Evet, diğer bağlantımın klemensimin vidasını gevşettim. İyice sıktım. İşlemim tamam. Şimdi şu bacak vidalarını, sabitleme vidalarını şöyle gevşetiriz. Sonra ha, bunun yapısı olarak zaten altına yay koymuşlar. Eskiden e, o lastikleri koyuyorlardı. Yapısal olarak zaten gevşettiğimizde içe doğru gidiyor. E, bazılarınızın aynı bunun gibi buatı çok içeride olabilir. E, siz bacakları buata denk gelmeyebilir. Eğer öyle bir durumunuz durum varsa e, bir buat alın, içine geçirin. E, şu arka tarafları beyaz çimentoyla doldurun. Sonra kuruyunca güzelce şu, şu seviyeden e, uzunluğunu kesin. Ondan sonra yerine oturtun. Maalesef bazen böyle durumlar başımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi yerine tam oturttuktan sonra kontrol kalemiyle karşılıklı evet, vidalarımı sıktım. Vidalar sıktıktan sonra da hafiften kasaya şöyle vurarak iyice yerine oturmasını sağlarız. Hemen yeri gelmişken unutmadan söyleyeyim. Biz prizleri çekerken şöyle çekeriz. Priz öyle çekilmez. Kasa tutulur. E, fişimiz şöylece çekilir. Yoksa e, dediğim gibi yataklar artık hep alçı olduğu için maalesef e, yatağını sıyırıp geliyor. E, sonra da priz sürekli yerinden çıkmaya başlıyor. E, kullanım da bu konuda önemli. E, Vico yazısı tercihen yukarıya gelmesin. E, hiçbir sorun teşkil etmez ama e, doğru düzgün takmak anlamında yazı her zaman aşağıya gelir. E, bu ürünlerin çocuk korumalı e, ürünleri de var. Az önce e, videonun başında gösterdiğim gibi bu şekilde. Eğer evinizde e, küçük çocuk varsa mutlaka e, korumalı prizleri de tercih etmenizde fayda var arkadaşlar. E, mutlaka da düzgün bir kontrol kalemiyle e, iş yapmanız önemli. Bazı kontrol kalemleri gerçekten düzgün göstermiyor. Elektrik çarpılmasına neden olabilirsiniz. İzeltaş'ın e, bu kontrol kalemi yirmi lira arkadaşlar. Bu üründen tercih edebilirsiniz. Peki dostlar, e, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.